Süleyman. Efecan pası yerini buluyor. Uzaktan vuruş üstten avuta gitti. İlk tehlike Aytemiz Alanyaspor'dan. Umut. Araya Erhan girdi. Şahbazzade. Şahbazzade sıyrıldı rakibinden. Ara pası etkili noktaya. Gol şansı. Sefa vuruyor, savunma başarılı. Son anda müdahale yatarak karar korner. Garcia ve Birol ceza alanı içindeler. Atış kullanıldı. Mehmet tokatlıyor topu. Efecan sert vuruyor. Out. Anıl önündeydi, daha geriye. Riskli paslaşmalar, Süleyman kaybetti. Şahbazzade. Şahbazzade şık hareketler. Şahbazzade vuruyor, out'a gitti. Orta alanda arda arda top kayıpları. Suley şimdi sağ tarafa dönmeyi başardı. Hemen verdi Şahbazzade. Ceza alanına girerken Sefa bırakıyor. Karşı karşıya atamayan Efecan. Umut, Umut'tan önce Birol araya girdi. Birol kaybediyor. Selim aldı. Selim etkili geldi Sancaktepe Belediye. Ara pasını gönderdi. İlker araya girebilecek mi? İlker yerde. Top oyun alanı dışında. Karar out. Ceza alanına gönderilen top Selim. İrfan. Topuk pası Taha. Şahbazzade. Şahbazzade direkt kaleye gönderdi, out. Umut. Umut'un ara pası. Etkili geldiler. Anıl. Anıl şut şansı, açısı daralırken vuruyor. İrfan, İlker bırakıyor sağ tarafa Caner'e. Caner iki arkadaşı ceza alanında. Caner şimdi ortayı yapıyor. Kafa vuruşu Selim'de kaldı. Selim. Selim yerden gönderiyor top ağlarda. İlker. Alanyaspor 1-0 önde. İlker'in golü. İşte gol değerli izleyiciler. Kafa vuruşu. Selim vuruyor, İlker dokunuyor. Erhan dışında herkes ceza alanına yakın değerli izleyiciler. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa. Top üstten avuta gidiyor. Emre Akbaba. Emre. Emre yerden gönderdi. Ceza alanında büyük tehlike. Samet izin vermedi. Pozisyon sürecek mi? Fatih araya girdi. Elle müdahale, penaltı. Bu pozisyonun devamında işte tam burada bir elle müdahale var ve işaret geldi. Emre geliyor topun başına. Emre, Mehmet başarılı. İkinci pozisyon, savunma müdahale etti. Guerrier mi? Hayır. Samet uzaklaştırıyor. Çok enteresan bir an. Birol pası istediği yere değil. Etkili geldiler. Anıl. Anıl sert vuruyor, out.
Out atışını kullanıyor. Her an son düdük gelebilir değerli izleyiciler. Ve son düdüğü çalıyor Sancaktepe Belediyespor deplasmanda Süper Lig ekibi Aytemiz Alanyaspor'u kupanın dışına itiyor.